yeter ya. Hızlı ol biraz hızlı. Daha iki gün önce temizlik yaptık. Nereden çıktı şimdi bu? Hadi bak buralar bal döküyanı olacak. Kim geliyor ya? Bu kadar önemli mi? Geldiğinde görürsün. Al bakayım şunları hadi. Tozlar al. Başlayacağım her gün temizliğe ya. Kül kedisinden farksızım resmen. Arkadaşlar kanala abone olup en az 100 bin like yaparsanız sevinirim. Yeter ya. Bıktım ya. Ana geldiler. Kız hoş geldin Mendebur. Sefalar getirdin bulduk Ayşe. Bizim kızla günlük temizliğimizi yapıyorduk. Bilirsin çok titiz bizim kız. E seninki gelmedi mi? He benimki akşam gelecek. Önce siz bir konuşun dedi bakalım. E, i̇yi bari geç bakalım geç <laughs> içeri Geçelim. Geçelim tabii şekerim ben ve bileziklerim. Hayır ya bu kadın mı geldi? Nefret ediyorum ben bu kadından. Ay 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 ay. Anam anam anam. Ay bileziklerim yamulmuş senin kız mı temizledi buraları e, tabii. şimdiden sevdim senin kızı ne yapsam evden mi kaçsam? Ha, buldum okulda yaz etütleri başladığı için okula gitmek zorundayım diyebilirim tek yapmam gereken bizimkileri aramak aç berra aç alo berra şey çok acil bizim eve gelebilir misin gelemem canım en son acil dediğinde ne olduğunu Gödel. gördük ayrıca şu anda ödevleri bitirmeye çalışıyorum berra bu sefer gerçekten çok görüşürüz tamam görüşürüz e hadi senin şu kızı bir çağır da bir şeyleri ikram etsin bize. Berkcan aç artık. Kesin uyuyor. Su Mine. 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 <laughs> Ders falan çalışıyor herhalde. Niye gelmiyor anlamadım. Ben bir çıkıp bakayım mı? Ben şimdi ona duyurmasını bilirim kız. Kız. Mine. Bu kadarını bitkisel hayattaki bir insan bile duyar. Sanırım inmek zorundayım. Biri beni mi çağırdı yoksa bir ses mi duydum? Eğer bir ses duyduysam yukarı çıkabilirim. Kız ne demek seni mi çağırıyorsun? Deminden beri bağırıyorum burada. Komşular bile dışarıdan bize bakıyor. Merhaba Mendebur teyze. Kız bana bak senin bu kızla işitme kaybı falan mı var ya Aa, yoksa? evet tabii kulaklarım sıkıntılı benim. Yok canım çırp gibidir benim kızım. Ha <laughs> yani. Ne dedi? Anlamadım ne dediğini duymuyorum ya ben. <laughs> Zaten bir şey dememiştim gelin. Ne? Gelin. Ne gelini be? Bak isteyince kulakları nasıl duyuyor bunu. <gülüyor> <gülüyor> Bakalım gözleri de göreyim mi? Al bak. E Hasan abi değil mi bu? Kız abi deme lazım olur Dimay. Bakmayın da sizde biraz fazla kilolusunuz o zaman İnsanları dış görünüşüyle yargıladığınıza göre Dile bak dile Papaç gibi maşallah Sen şimdi kaça gidiyordun? Lise 2'ye geçiyorum Aysel bu bayağı küçükmüş ya Üniversite okuyacak mı? Okuyacağım diyor da işte Okuyacağım diyor da derken tabii ki okuyacağım ya Sana mı sorduk? Annenle konuşuyoruz şurada Sonuçta annen izin verecek ya vermeyecek Aysel bizim o kadar zamanımız yok söyleyeyim Bana geliyorlar anne 18 oldu mu bu iş? Anne <laughs> Yani şey öksürük krizi Kaç çocuğun olsun istersin söyle bakalım Ne bileyim ben ne çocuğu Ben daha 16 yaşındayım zaten Ya kızım işte 18'inden sonra Şu an öyle bir düşüncem yok Uzun zamanda olmayacak muhtemelen Tövbe estağfurullah Tövbe estağfurullah Kız hadi git git Bize bol köpüklü bir türk kahvesi yap da Görelim bakalım hanımlar asma Yalnız mesela. benim okuldan bir e, eti hizmet etmek Olacak, hadi. Kız kayınvalide ah mendebur teyzen doğru söylüyor. Hadi bakalım bize bol köpüklü bir Türk kahvesi hadi Mine. Yaparım tabi. Yaparım. <laughs> Aa, a, a. o eliyle bir şeyler mi yaptı orada? Yok canım ne yapacağım ki? Gerçekten Türk kahvenize de başlayacağım size de başlayacağım. Keşke okullar açılsaydı ya bıktım bu evden. Bir de bol köpüklü istiyor hanımefendi. <laughs> Tabii canım yaparım ben sana bol köpük. Hiç merak etme sen. Anneme de kıyamıyorum ki. Anneminki de mecbur tüküreceğim. Su hadi aç ya. Nazmine! Nerede kaldı kahvemiz? Geliyorum ya geliyorum. Vahiy yoluyla inmiyor herhalde bu kahveler. Alo Sudenaz. Beni çok acil buradan kurtarman lazım lütfen. Bu bir bant kaydıdır. Aç kadar Miami'deyim. Hmm. Beni sakın aramayın, sormayın. Bye. Ama, ama Sudenaz. Nerede kaldın abimiz? Geldim. Atlamayın geldim. geldim, geldim, geldim. Alın Bakalım şu sizin. Kız bak bu becerikli. ha, Biraz fazla bile köpürmüş. Afiyet olsun biri doğal köpük diğeri yapay. Bana bak içine geçen gibi abuk bu bir şey koymadın değil mi kız? Saçmalama anne. Tabii ki atmadım. Belki biraz. <laughs> güzel güzel. Hamar atlık testini geçiyor bu kız. Beğendiniz mi? kadın gerçekten midesiz. Aha, afiyet olsun canım benim. Aa, bakın bakın bakın. da hanım hanımcık çatı pıtı güzel mi güzel bir gelin görüyorum. Bir dakika yoksa siz şu anda... Aha geldi. Ee, kurtarıcım geldi. Hoş geldin Asa. Selamünaleyküm babaanne. Babaanne mi? Ay sen ben sana demeyi unuttum. Bizim oğlan geçen de kaza geçirdi. Kafayı vurdu. Hiçbir şey Anlamış. hatırlamıyor şimdi. Hep Doktor düzelecek dedi ama bakıyoruz işte biz de. Ne yapıyorsun oğlum? E, tanımadı da beni. Tanımadı seni tabii. Beni, beni zor tanıyor. Sen nasıl tanıyorsun? bana bak. Ha. Git şimdi içeri. Çiçekleri çiçekleri doğru Mine. Al bacım çiçek. O mine değil o mine değil. Ne bakıyorsun lan de eşi? Ne bakıyorsun oğlum. Ne bakıyorsun lan. Kurtarıcım derken bundan bahsetmiyordum. Tamam. Aa. Albacım Al bacım çiçek. Ha. Çiçekler bayandır bayanlar çiçektir Çiçek senin babandır Ne oluyor burada bir artık bana açıklama yapabilir mi Şş, Oturun bakalım oturun hadi Şimdi Minecim Benim oğlum genç dalyan gibi bir delikanlı Parası da var maşallah <laughs> Ahmet abi. Kız dur bir. Abi deyip duruyor. lazım olacak sana? Ne lazımı ya? Siz kafayı mı yediniz artık? Anne ne diyor lan bu kız? Lan mı? Abim abi demen bu çiçeği şey var ya senin kafanda parçalarım. Tamam abla sakin ol da hayırdır yani? En büyük aşklardan hep başlar demişler değil mi kız <laughs> Tabi bence de. <laughs> ne aşkı ne saçmalıyorsunuz siz açık açık konuşun yoksa birazdan gerçekten çığlık atacağım. Madem öyle söylüyorum o zaman benim oğlan geldi zaten kaç yaşına Mine. Bu kazadan sonra da bir çok değişti böyle bir embesile döndü vallahi anlamadım ama doktor düzelecek diyor hiç merak etmeyin. Sen de 18'ine girer girmez benim oğlanla evlendireceğiz. <gülüyor> <gülüyor> ne? İkinci bir şok geliyor. Ne? Ne oldu kız beğenemedin mi Dalyan gibi delikanlı? Dur alamıyor. bir dinle. Neyi dinle? Ya siz gerçekten hastasınız. Kız oğlum tamam hasta da iyileşecek yani. Onun en azından beyni yamulmuş ama senin ruhun kız kara. oğlunu başkalarına vermeye çalışıyorsun. Aa, i̇nsan gelecekteki kayınvalidesine böyle sözler mi söyler? Terbiyesiz. Ay, çıldıracağım ben ya. Geri zekalar ben odama çıkıyorum. Beğendi abi beni kerata. İlk şokta bir normal yani. Hani zamanla alışacaktır. Ara ara biz onları görüştürürüz zaten. Aysel 18 yaşına var da. Ay Allah ya. Yanlış bir şey mi yapıyoruz acaba? Ebu Sıddık çok acil bizim eve gelmen lazım. Neden diye sorma. Sadece kız gibi görünerek bizim eve gel. Çok acil lütfen. Kim ki şimdi? Aa, aa sen kimsin kız? Merhaba ben. <laughs> merhabalar. Şey ben Mine'nin okuldan arkadaşıyım da. etüt vardı bugün yaz etütü. Biz Mine'yi etüte gideceğiz. Mine hiç biri gelecek falan demedi bana bugün. Adı neydi kızım senin? Şey ben evime Merhaba ben teyzeciğim. Geçitten arkadaşıyım Mine'nin. Ha iyi bakalım hadi geç. Mine yukarıda odasında. Teşekkür ederim teyzeciğim. Ne kadar hızlısın. Bu halin ne? Annem beni nasıl atlattın? Tabii ki şöyle. Merhaba teyzeciğim. Mine içeride mi? Tamam. Buna gerçekten kandılar mı? Ben profesyonelim. Eee ne oldu anlat hadi. Görücüler geldi Bir dakika nasıl yani Bayağı görücü mü Bayağı görücü Lan Hangi devirdeyiz biz Bilmiyorum gerçekten çıldıracağım artık ben bu evde Benimlere et için geldiğini söyledin mi Evet söyledim et, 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 et. Nereye gidelim Bizim orada bir park var belki kafayı dinleriz Tamam ben hemen toplanıyorum Lan Ben hayal mi görüyorum Yoksa daha demin sen erkek miydin Mecic. Benim Bayan nerede Beyzat Benim gelecekteki eşimin yanında benden habersiz bir erkek duramaz oğlum. Gelecekteki eş derken? Biz Mine ile evleneceğiz. S lan. Lan. Beynim oyun mu oynuyor ya? Bir kız oluyor bir erkek oluyor anlamadım ben ya. Aç yüzünü aç. Al açtım birader. Ne işin var oğlum lan burada? Lan bak öldürürüm seni ha. Allah Allah. <laughs> ya, abi, ne yaptın? En baştan yapmam gerekeni yaptım. Uyanınca ne olacak anneler? Uyandığında her zamanki gibi tüm beyin sıfırlanır herhalde ne bileyim. Sonuçta çarptıkça sıfırlanıyordur. Neyse hadi ki şunu. Anne çabuk gelir misiniz? Aa, ana! Kız ne olmuş ya buna? Zebirlak gibi yatmış yani. Ahmet abi kafasını duvara çarptı ve yere düştü. Size yardım etmek çok isterdik ama bizim Sema ile acilen etüde gitmemiz lazım okula. Melda ya, yani ben teyzeciğim. İyi bir kıza benziyor Melda. Mine'yi gözünün önünden ayırma da erkeklere de yanaştırma. Görüşürüz, görüşürüz. Görüşürüz Ahmet abi, görüşürüz. <laughs> Kız mendebur benim mine bu oğlanla olmaz. Ay sen neyi varmış benim oğlum? Ah kafa. Yok kız vallahi ben vazgeçtim. Kurtulduk mu? Yani tam olarak sayılmaz ama en azından şimdilik. Hadi gel. Bu arada kurtulmamın şerefine en az yüz bin like atarsanız sevinirim. Gidelim. Ve kanala da abone olmayı unutmayın. Aha gidiyor kızlar bak. Hadi görüşürüz. Anne. Uyandı. O nerede? Diyorum ben sana mini seviyorum. O değil. Güzeller güzel olan oy bakışına kurban oldum. Mavili kızı diyorum anne. Anne el daha bu. Yeni talibimiz belli oldu. Aldı bu iş.